Evet, merhabalar. Bugünkü konuğum neydi? Sabah bahsettiğim MG HS. HS'in resmi satış fiyatı belli oldu. Tahminlerimizin üzerinde 2 milyon 90 bin liralık bir rakam var. MG müşterileri de kendilerine telefon açıldığı konusunda bazı yorumlar yaptılar. Onlar 100 bin lira seviyesinde indirimle 1 milyon 990 binden bahsetmişler. Bu sadece yorumlardan aldığımız bilgi, resmi bir kaynaktan değil. Resmi kaynaktan gelen fiyatsa 2 milyon 90 bin lira seviyesi. 100 kilometre civarında elektrikli menzil var. %30 ÖTV'de ama gümrük vergisinde ekini üstüne eklendiğinin farkında olmak lazım. Yine de ben 2 milyon 90 bin fiyatı yüksek bulduğumu söylemeliyim. Bu konuda sizlerin de düşüncelerini merak ediyorum. 2 milyon 90 bine PHEV HS sizce satış başarısı yakalar mı? Rekabette yine karşısında Çinli Chery modelleri var. Chery modellerinin de fiyatlarının 2 milyon seviyesine yaslandığını düşünürsek plug-in hibrit hali yine düşünülecek bir ürün olabilir ama rekabette BYD'nin fiyatlarını hala merakla bekliyoruz. Bakalım o cepheden nasıl bir fiyat çıkacak. Sizlerin de bu fiyatlama ve bu aracın bu fiyatı edip etmeyeceği konusunda yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.